yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç Muharrem İnce'nin Karabük'e gelişi. Burada konuşma yapacak. Genelde hepsi de üniversite, üniversite değil, lise öğrencisi. Gençler var hep, lise öğrencisi. Hangi okulda okuyorsun diyorum. F S M'de diyor. F S M neresi? Safranbolu Fatih Sultan Mehmet Lisesi. Öğrenci. Öğrencilerden olağanüstü. Hep sen mi röportaj yapacaksın? Bir gazeteci olarak değerlendirmen alayım.
Muharrem İnce'nin e, mitingi biraz sonra başlayacak. Ben e, şöyle e, bunu görünce biraz şeyim e, değişti.
Hı.
Yani hiç ummadığım e, bir kalabalık var.
Evet.
Yani e,
Yaklaşık kaç kişi var burada?
Şimdi bakın değerli Karabüklüler, on dört Mayıs'ta sandığa gideceksiniz. otuz altı tane parti var. Onlardan birisi Memleket Partisi. Ben isterim ki Memleket Partisi'ne oy verin. Ama otuz altıda birini seçeceksiniz. kırk yıldır bu meydanlardayım. İlk kez bu kadar genç görüyorum. Bak şuraya hepsi otuz yaş altı. Hepsi otuz yaş altı. Bu ülkenin kaderini siz değiştireceksiniz. Buna inanıyorum. O anketçilere, anketçilere Karabük'ten sesleniyorum. Bak bunlar troll mü? Açın şu memleket medyasını, canlı yayınları bir açın siz. Bu medya bizi göstermez. Siz canlı yayın yapın çocuklar. O sandıkları patlatacağız biz, patlatacağız. Memleket medyası bu. Şimdi otuz altı partiden birini seçeceksiniz. Neden Memleket Partisi'ni seçmelisiniz? Bir, müteahhitler yok arkasında. Hazine yardımı yok. Belediye yok. Gönüllüler var. Bugün yolda gelirken otobüs bozuldu. Ben de minibüsle geldim. Otobüs de bozuldu.
Ama, ama bir troll ordusu var. Her gün bir yalan haber atıyorlar. Yok şuradan para aldı, yok buradan para aldı. Bak milletin huzurunda söylüyorum. Milletin önünde getirip verecekseniz parayı alacağım. Ama milletin gözünün önünde getireceksiniz. Ya arkadaş, otobüs yolda bozuldu. İki gün otobüsle gidemeyeceğim. Tamirde şimdi. Çekiciyle Bursa'ya gönderdim. Ama milyon dolarlar havada uçuşuyor. Tamamen emekçilerin, tamamen gönüllülerin kurduğu bir parti bu. Bakın bir otobüs, bir telefonla bunları yeneceğiz, merak etmeyin, yeneceğiz. Şimdi dörtte Cumhurbaşkanı adayı var. Dört Cumhurbaşkanı adayı. Dördünden birine oy vereceksiniz. Ben sizin yerinizde olsam şöyle yaparım. Bir, FETÖ kimi destekliyor? FETÖ kimi destekliyor?
C H P'yi destekliyor.
FETÖ birini destekliyorsa ben onu desteklemem.
Tamam, desteklemiyor C H P'yi.
İki, P K K kimi destekliyor?
C H P'yi destekliyor.
Kimi destekliyorsa ben onu desteklemem. Üç, Hizbullah kimi destekliyor?
AK Parti.
Hizbullah kimi destekliyorsa ben onu desteklemem.
Evet.
Devam ediyorum. Cumhurbaşkanı adaylarının içinde, onların içinde bagajı dolu olan var mı? Vaatleri var mı? Milleti ikna etmek için yedi tane Cumhurbaşkanı adayına rüşvet vermiş mi? Yardımcı ol demiş mi? Yedi Cumhurbaşkanı yardımcısı. Mesela bu adayların içinde soğanı otuz lira yapan kim? Ona vermem. Kıymayı üç yüz elli lira yapana oy vermem. Muharrem İnce'nin hiç kimseyle bir pazarlığı yok. Ne terör örgütleriyle, ne marjinal gruplarla, hiç kimseyle bir pazarlığım yok. Hiçbir partiyle, hiçbir Cumhurbaşkanı yardımcısı adayıyla, hiç kimseyle pazarlık yapmadım.